Değerli Petroturk TV izleyicileri, 360 Derece Enerji programımızın yeni bölümünde yine sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde konuğumuz Aksa Elektrik Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Murat Kirazlı. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emin Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Pandemi koşulları altında faaliyetlerimize, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yine pandemi koşullarına uygun şartlarla bir röportaj gerçekleştireceğiz sizinle. Murat Bey ile hem Aksa Elektrik'in faaliyetlerini konuşacağız hem de elektrik sektörüne ilişkin değerlendirmeler alacağız Murat Bey'den. Murat Bey, izniniz olursa sorularıma geçmek istiyorum. Perakende faaliyetlerle başlayalım istiyorum. Biliyorsunuz birçok işletmenin en büyük gider kalemlerinin başında elektrik maliyetleri geliyor. Bu anlamda indirim avantajı sağlayan serbest tüketici uygulaması biliyorsunuz yapılıyor ülkemizde. Aksa Elektrik olarak serbest tüketici uygulamalarında neredesiniz? Türkiye genelinde ve sektördeki konumunuzdan biraz bahseder misiniz bize?
Tabii ki. Teşekkür ediyoruz Emin Bey. Aslında Emin Bey, bildiğiniz gibi elektrik çoğu işletmemizin sizin de bahsettiğiniz gibi gerek sanayilerin gerek ticarethanelerin çok büyük bir maliyet kalemi. Aynı zamanda da tabii alınıp satılabilen bir emtia olarak ciddi anlamda toptan piyasalarda ticareti yapılan bir aslında ürün diyebiliriz. Türkiye'de aslında serbest tüketici dediğimiz, yani elektrik tedarikçisini seçme hakkı olan müşteri sayısı gerçekten ciddi oranda diyebiliriz. Yani 1.2-1.3 milyon adet serbest tüketici şu an sistemde faaliyet gösteriyor diyebiliriz. Bu yaklaşık 15 yıldır aslında süren elektrik piyasasının liberalizasyon sürecinin en başarılı aslında uygulamalarından biri olarak addedebiliriz serbest tüketici uygulamasını. Burada biz Aksa olarak tabii ki burada büyük bir oyuncuyuz. Şöyle ki hem görevli tedarik şirketi olarak faaliyet gösterdiğimiz Fırat ve Çoruh bölgelerinde hem de Türkiye genelinde müşterilere olabildiğince uygun koşullarla esnek en azından vade ve esnek ürün çeşitleriyle tedarik hizmeti sağlamaya çalışıyoruz. Tabii elektrik genelde maalesef zamlarla gündeme gelen bir konu.
Evet.
Bunun farkındayız. Fakat şunu da görmek gerekiyor. Elektriğin açıklanan tarifelerine göre daha uygun koşullarla da bizim gibi serbest tedarikçiler aslında müşterilere hizmet verebiliyor. Bu olanaktan da aslında müşterilerin çoğunun faydalandığını şu an için söyleyebiliriz.
Hı hı, evet. Bu alanda güçlü bir konumdasınız. Bu alana yönelik önümüzdeki süreçte hedefleriniz neler?
Aslında bu alanda evet güçlü bir oyuncuyuz, eski bir oyuncuyuz. Sektörün belki ilk oyuncularından biriyiz. Hem kendi bölgelerimiz bahsi geçen Çoruh Fırat'ta hem ülke genelinde. Bundan sonraki süreçte de tabii müşterilerimize burada olabildiğince uygun fiyatlı tedarik sağlamayı düşünüyoruz. Tabii sektör de evriliyor. Bunu da öngörmek gerekiyor. Artık elektrik tedarik şirketleri bizler gibi sadece elektrik faturasında bir indirim sağlayan şirket konumunda değil. Bunun yanı sıra elektriğin daha tasarruflu kullanılması ile ilgili danışmanlık hizmetleri, yine faturaların kontrolüyle ilgili çeşitli hizmetler sağlamakta. Keza bunun yanında yine elektrik destekleyici ürünlerde, dağıtık enerji faaliyetlerinde de aslında müşterilerin yanında olmaya çalışıyoruz. Aslında baktığınızda sektör bir miktar evriliyor. Sadece bir elektrik tedariğinin satıldığı yerden daha kapsamlı bir şekilde tedarikçinin enerjiye ilişkin her türlü konuda, her türlü danışmanlığında da firmaların yanında olduğu bir nosyona doğru evrildiğini söyleyebilirim.
Sektördeki evrilmeden bahsettiniz. Onlardan bir tanesi de dijitalleşme aslında. Enerji sektörü dijitalleşmenin en hızlı gerçekleştiği sektörlerden bir tanesi. Ama herhalde salgın dönemi de bu pandemi dönemi de bu süreci biraz hızlandırdı diye düşünüyorum. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii şöyle, pandemi tabii bütün sektörlere, belki enerji bundan payını alsa da genel olarak bütün sektörlerde dijitalleşme hareketini hızlandırdı. Açık konuşmak gerekirse sektörümüz özelleştirme sonrası yeni genç bir sektör de olsa elektrik tedariği, elektrik faturaları bildiğiniz gibi çok uzun yıllardır hayatımızda olan bir alan ve nispeten geleneksel bir sektör olduğunu söyleyebiliriz. Müşterimiz çünkü 7'den 70'e bütün Türkiye'ye, yani yetişkin konumdaki, hane halkındaki 18 yaşında müşterimiz de var. Öğrenci olarak aslında bir abonelik sahibi olan 70 yaşında 80 yaşında büyüklerimiz de aslında müşterimiz. Pandemi bu anlamda açığı kapatmamızda bence bütün şirketlere, tedarik şirketlerine tetikleyici bir faktör oldu. Gerek müşteriye sağlanan işte mobil uygulama, web sitelerinden hizmetler gibi daha fazla dijital hizmet hayatımıza soktuk. Çünkü müşterilerimizle gerçekten temas sıklığımızı fiziksel temas noktalarımızda en azından kaybettiğimizi söyleyebilirim. Bu dönemde o yüzden dijitalleşmeye çok ciddi yatırımlar yaptık. Bütün sektör aslında yatırım yaptı. Biraz açığı kapattık diyebiliriz. Bunun yanı sıra tabii bölgelerimizde özellikle kamu hizmeti sağladığımız, böyle addettiğimiz Çoruh Fırat bölgelerinde bu hizmetleri mobil hizmetlerle de birleştirdik. Çeşitli mobil araçlar yardımıyla müşterilere gittik. Covid önlemlerine en azından uyulan bir şekilde hizmetimizi en iyi şekilde sürdürmeye ciddi uğraş verdik diyebilirim. Bundan sonrasında da tabii ki pandeminin etkileri inşallah hayatımızdan çıkmaya başladığında da burada artık bir geri dönüş yok. Bu dijital hizmet kanallarının büyümesi, gelişmesi, her birimiz bunu çağrı merkezlerinden, işte abonelik süreçlerinden, uzak mesafeli satış gibi Yeni yeni mevzuatın da izin verdiği her türlü dijitalleşme hareketini sektörde görmeye devam edeceğiz. Biz de buna çok yoğun bir şekilde yatırım yapıyor olacağız.
Murat Bey, Aksa gibi köklü ve geçmişi olan bir şirket, büyük bir şirket tabii bir anlamda sektörde de trend belirleyici olma sorumluluğuna da sahiptir diye düşünüyorum. Bu anlamda bugüne kadar birçok çevreci ve sürdürülebilir projelere imza attım. Şöyle notlarıma baktığım zaman Aksa Şarj, yeşil enerji, enerji verimliliğine ilişkin projeler, anahtar teslim GES projeleri, uygulamaları. Biraz bunlardan bize bahseder misiniz? Özellikle anahtar teslim GES projeleri konusunda neler yapıyorsunuz?
Aslında şöyle, biraz önce de söylemiştim. Biz aslında Aksa'yı şöyle tanımlıyoruz. Gerçekten enerjinin olduğu her yerde olan bir şirketiz. Jeneratörden doğalgaza, santrallerden müşteri elektrik satışına kadar. Elektrik anlamında da müşteriye elektrik tedarik hizmetlerinde de bahsettiğim aslında global olan trend aslında burada tedarikçilerin de bir evrimleşerek müşterinin enerjiye ilişkin, hele ki çevreci yeşil enerjiye ilişkin de bütün taleplerinde yanında olması yönünde. Biz burada kendimizi nasıl konumlandırıyoruz? Önce bundan çok kısa bahsedebilirim. Tabii ki mevzuatlardan sonra, özellikle lisans elektrik mevzuatından sonra tüketicilerimiz, sanayicilerimiz, ticarethanelerimiz, hatta ev kullanıcıları olmak üzere çatıda güneş santrali kurulumları ile ilgili talepler gelmeye başladı. Tabii ki bu çok mantıklı. Enerjinin hem yeşil kaynaklardan sağlanması hem de faturaların genel bir yük olan elektrik faturalarının işletme maliyetlerinden düşürülmesi ana hedefti. Biz burada Aksa Elektrik olarak kendi markalarımızda müşterilerimize GES anlamında hem danışmanlık hem kurulum, hatta finansmana varıncaya kadar komple çözümlerle gidiyoruz. Burada aslında sektöre ilk adımımız da güzide bir kulübümüz olan Fenerbahçe ile başladık. Orada bir çatı projesiyle uzun vadeli bir sözleşmeyle aslında bir işbirliğine gittik. Buradaki işbirliğimiz daha sonra diğer sektörlere de yayıldı. Gördüğümüz kadarıyla aslında sektörümüz de buraya doğru evriliyor. Ciddi anlamda mevzuatın desteklediği çatı tipi güneş santrallerine talep var. Bu talebi de Aksa olarak olabildiğince sağlamakta yardımcı olmaya çalışacağız. Çok fazla EPC şirketi var. Yani güneş enerji santrallerini anahtar teslim sağlayacak şirket sayısı Türkiye'de aslında benzer ülkelere kıyasladığınızda göre daha çok. Biz burada kendimizi de şöyle konumlandırıyoruz. Biz aslında burada sadece bir kurulum yapan inşaat şirketi olarak değil, burada sistemin tasarımından finansmanına, hatta elektrik tedariğine kadar komple baktığınızda müşteriye bütün bu hizmet kanalını komple sunabilen bir kompakt bir oyuncu olarak görüyoruz. Bu alanda o yüzden büyümeye El verdiğince devam edeceğiz. Diğer bahsettiğiniz alanlar da aslında tabii ki çok önemli. Özellikle çevreci nosyonu, yeşil enerjinin şu an öneminin arttığı, çeşitli alanlarda buna ilişkin düzenlemelerin geldiği düşünülürse çok kritik. İşte yenilenebilir enerji sertifikaları, elektriğin üretimini sertifikalandıran IREC sertifikalarının ticaretinden karbon azaltımına kadar aslında birçok alanda müşterilerimize hem bu sertifikasyonların tedariğini hem de burada yine bir danışmanlık olarak konumlandığımızı söyleyebilirim. Bu pazarın da tabii özellikle Avrupa Birliği'nin konu hakkındaki düzenlemeleri sonrası büyüyeceğini öngörüyoruz.
Evet. Birazcık sektöre doğru açılalım istiyorum röportajımızın bu bölümünde. Geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz vadeli elektrik piyasası açıldı ve YEKG sistemi aynı dönemler devreye girdi. Gerçi çok uzun bir zaman geçmedi ama geçirdiğimiz bu kısa süreç içerisinde bu sistemlerin piyasaya ne gibi katkıları oldu? Özel sektörün bu alanda başka beklentileri var mı?
Evet, aslında vade elektrik piyasası, YEKG, bu piyasalar EPH bünyesinde açılmış önemli mecralar. Önce bunu söylemek gerekiyor. Bugünkü konumundan bağımsız olarak bunu söylüyorum. Aslında bugün bu piyasalara yüksek ilgi olabilir, düşük ilgi olabilir. Bunlar konjektür olarak değişebilir ama toplamda baktığınızda bir elektrik piyasası tasarımına bunlar uzun vadeli olarak hem üreticinin hem tüketicinin kendini korumasına imkan veren mecralar olduğu için vadeli elektrik piyasası bütünün aslında ayrılmaz bir parçasıydı. Bütünle kastımız aslında biraz önce bahsettiğim 15 yıllık liberalizasyon sürecinde çok likit bir gün öncesi piyasası, akabinde dengeleme güç piyasası, en son olarak gün içi piyasası gibi halkalar açılmıştı. Vadeli elektrik piyasası da burayı gerçekten tamamlayacak önemli bir mecra. Çünkü gerçekten risklerin doğru yönetilmesi için bir EPH gibi bir aslında kamunun da ortaklığı olan kurum nezdinde böyle bir piyasanın, güvenilir bir piyasanın oluşması önemliydi. Bugünkü koşullarda konjektür olarak baktığınızda tabii ki buraların likiditesi öngörülebilirlikte çok ilintili. Yani uzun vadeli olarak elektriğin alınıp satılabilmesi, yine uzun vadeli olarak çeşitli emtiaların fiyatlarıyla ilgili öngörüler yapılması da ilintili olduğu için bugün için baktığımızda buradaki likiditeyi düşük görüyoruz. Fakat başında dediğim gibi likiditenin düşüklüğü ya da yüksekliği burada biraz piyasanın bu mecralara alışkanlığı, piyasanın aslında buradaki faydaları öğrenmesi ve öngörülebilirliğin artmasıyla alakalı. O yüzden önümüzdeki dönemde ben vadeli elektrik piyasasındaki işlem miktarının artacağını düşünüyorum.
Keza YEKG'ye de aslında düşünce olarak güzel bir girişim. Özellikle çevreci elektriğin, elektriğin yeşil kaynaklardan üretildiğine olan sertifikalandırma ihtiyacının arttığı bir dönemde oluştu. Burada tabii önemli olan şu, baktığımızda bu bilinçe, en azından buradaki ürün ihtiyacına en çok ihtiyaç duyan oyuncular özellikle uluslararası ticarette faaliyet gösteren veya uluslararası ortaklığı olan veya dediğim gibi denetime tabi, işte havayolları gibi farklı sürdürülebilir kriterlerini dikkate alan sektörler. Burada YEKG'nin yeni bir girişim baktığınızda EPH güvencesiyle olması çok önemli. İlerleyen dönemde bunun da tanınırlığının daha da artmasıyla hem ulusal hem uluslararası mecralarda kullanımının da artacağını öngörüyorum. Burada şunu gözden kaçırmamamız gerekiyor. Önümüzde yakın vadede bizi bekleyen bir baktığınızda sınırda karbon düzenlemesiyle ilgili bir mekanizma var. Avrupa Birliği tarafından gelecek olan. Türkiye'de buna yönelik çeşitli hazırlıklar yapıyor. Gerek Çevre Bakanlığı gerek Enerji Bakanlığı nezdinde belirlenmiş sektörler var. Burada hem EPİAŞ'ın hem borsamızın belki buradaki ürün çeşitliliğine yönelik ben çalışmalarının devam ettiğini biliyorum ve artacağını da düşünüyorum. O yüzden bunlara bir kompakt resmin aslında parçaları baktığımızda hepsi gerçekten çok kıymetli yeni mecralar olarak addedilebilir.
Evet. Röportajımızın sonuna doğru biraz soruları zorlaştırıyoruz <laughs> Murat Bey. Biliyorsunuz elektrik piyasasında azami fiyat uygulaması var. Fakat bir taraftan da doğalgaz piyasasında ithalat maliyetleri artmaya devam ediyor. Temmuz ve Eylül aylarında iki defa fiyat artışı yapıldı santrallere verilen doğalgazda. Bu konunun enerji sektörünün etkileri nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne tarz sorunlara yol açabilir?
Aslında Emin Bey, baktığınızda azami fiyat uygulaması bir formülasyonda ilerleyen bir uygulama. Çeşitli ülkelerde benzer seviyede ya da daha yüksek seviyelerde azami fiyat seviyeleri olduğunu görüyoruz. Burada bir geçiş dönemi, yani yine konjektürel kelimesi kullanacağım ama dönemsel olarak baktığınızda çeşitli sıkıntılar oluşabiliyor. Nedenlerini aslında biraz ortaya koymak gerekiyor. Baktığınızda Covid sonrası dönemde gerçekten emtia fiyatlarında inanılmayacak seviyeleri görüyoruz. İnanılmaz derecede yüksek artışlar görüyoruz. Daha önce de yaşanmamış seviyelerde. Yakın coğrafyamızda, özellikle kıta Avrupa'sında bu açıdan baktığımızda hem kömür fiyatlarında hem de sizin bahsettiğiniz gaz fiyatlarında, doğal gaz fiyatlarında ciddi artışlar var. Bunun yansıması çeşitli gecikmelerle olabiliyor Türkiye piyasasına. Özellikle doğal gaz için konuşursak.
Çünkü uzun vadeli sözleşmelerimiz farklı formülasyonlarla ilerliyor. Fakat bugün geldiğimiz noktada aynı anda hem TL'nin değer kaybı, hem emtiadaki artış, hem de Covid sonrası dönemde birikmiş talebin, elektrik talebinin aynı anda gerçekleşmesi aslında dönemsel olarak yaz dönemlerinde tavan fiyatın maliyetlerle olan makasının çok daralmasına neden oldu. Bu gerçekten yönetilmesi zor bir dönemdi. Bugün itibariyle baktığımızda bu dönemi en azından şu an için geçtiğimizi görüyoruz. Fakat şu da bir gerçek. Emtia fiyatlarındaki kontrolümüzde olmayan maliyetlerdeki artışın devam ettiği sürece burada sürekli olarak üretici için bir risk var. Bunu görmemiz gerekiyor. Burada belki ilerleyen dönemde bakanlığımız da düzenleyici kurumumuz da tabii gerektiği takdirde önlemler alacaktır. Çünkü emtia fiyatları aslında santrallerimiz için kontrolleri dışında ne kömürde ne doğalgazda uzun vadeli bir depolama imkanımız yok. Ticari olarak yönetilmesi de bugünkü koşullarda çok kolay değil. O yüzden buradaki marjların daralmasının herhangi bir arz güvenliği sıkıntısına neden olmaması çok kritik. Baktığımızda arz güvenliği açısından en riskli denecek yaz dönemini yine de çok ufak sıyrıklarla diyelim atlattığımızı görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de aslında maliyete dayalı bir tavan fiyata gelirsek çok daha sağlıklı bir süreci görürüz diye tahmin ediyorum.
Evet, o zaman çözüm maliyete dayalı fiyatlandırma diye bir başlık atabiliriz herhalde burada.
Evet, doğrudur. Aslında şöyle diyelim, aslında yanlış bir algı da oluşmasın. Maliyetlere bağlı, yani şu an baktığınızda bir formülasyonumuz var. Formülasyonumuz geçmiş dönem elektrik fiyatını baz alarak bir tavan fiyat hesaplıyor. Fakat şunu görmeliyiz, bu geçmiş dönem çok büyük dönemsellik içerebilir. Yani bugün oluşan tavan fiyatta Covid döneminde oluşmuş fiyatların da tavan fiyatta etkisini görüyoruz. Oysa ki bugünkü gerçeklik çok daha farklı.
Güncel maliyetlerini o zaman
O yüzden güncel piyasa koşullarına göre belki daha dinamik bir şekilde tavan fiyatın yukarıya gitmesi gerektiğinde yukarıya gitmesi hem arz güvenliği açısından hem gerçek maliyetlerin yansıma açısından sağlıklı olabilir. Burada şu ek noktayı yalnız söylemek isterim. Tabii ki biz toptan piyasalarda veya enerjinin piyasa katılımcısı tarafında faaliyet gösteren oyuncular zaten bunun farkında. Fakat tüketici tarafında da büyük enerji oyuncuları var. Bir kısmı enerji sektörünün dinamiklerini yakından takip etmiyor olabilir. Toplumun toplam faydası için baktığımızda gerçek maliyetlerin doğru bir şekilde yansımasının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
bu cevabı verirken aslında kısaca değindiniz. Elektrikte arz talep dengesine gelmek istiyorum. Geçtiğimiz aylarda hafif bir sıkıntı da yaşadık o konuda.
Mevcut durumda elektrik piyasasında arz talep dengesine ilişkin değerlendirmelerinizi ve tabii mevcut durumdan ziyade aslında önümüzdeki kısa vadede 1-2 yıla ilişkin öngörülerinizi de rica edeceğim. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Aslında evet, bir miktar giriş yapmış olduk belki biraz önceki tavan fiyat konusunu görüşürken ama şunu söylemek gerekiyor.
Evet.
Belki konjektürel değişimleri eklerken bu seneye özgü yaşadığımız olayları da eklemek gerekiyor. Nedir bu? Gerçekten artık bunu iklim krizi, iklim hassasiyeti, farklı isimlendirmeler olsa da bunun da bir doğal yansıması olarak hidrolojik olarak kötü bir sene geçirdi ülkemiz maalesef. Baktığınızda uzun dönem ortalamasının belki %45-50 altında su geliri olan bir seneyi yaşadık. Bu gerçekten çok öngörülebilir değildi. Doğru, kurak seneler, yağışlı seneler yaşıyoruz ama biraz standart kurak seneye göre daha kurak, daha az hidrolojik gelirin olduğu bir seneyi yaşadık. Bunun doğal bir sonucu olarak tabii ki arz talep dengesinde bozulmalar oldu. Bugün baktığınızda doğalgaz santralinin toplam üretimdeki payının tekrar çok yüksek seviyelere geldiğini görüyoruz. Hidroelektrik santrallerinde keza benzer şekilde ters orantı olarak düştüğünü. Önümüzdeki dönem tabii ki hidrolojik olarak bu kadar kötü olmayabilir. Sonuçta burada bir döngüden bahsedebiliriz biliyorsunuz. Yani yağışlı yılları kurak yıllar, yine kurak yılları tekrarında farklı iklim rejimlerinde, yağış rejimlerinde yıllar takip ediyor ama en azından şunu görmüş olduk. Üretim yatırımı ihtiyacımız ülkemizin yeniden hasıl olduğu en azından geniş çevrelerce, sektörce en azından kabul edilebilir hale geldi. Yani uzunca bir süre devam eden arz fazlası durumunun bugün itibariyle artık çok da olmadığını söyleyebiliriz.
Emre amadelik konusunda herhalde biraz sıkıntı yaşanıyor, değil mi?
Doğru. Yani aslında emramadelik tabii şimdi Türkiye tabii ki milli ve yerli elektriğe ciddi yatırımlar yaptı son 20 yılda baktığınızda. Fakat bu milli ve yerli yatırımların lignit santralleri, kömür santrallerini dışarıda tutarsak tamamı değişken üretim rejimlerine sahip. Gerek rüzgar, güneş, gerek de hidroelektrik santral. O yüzden burada baktığınızda baz yük kapasitede özellikle son birkaç yıldır ciddi bir artış görmedik. Termik kaynaklardan gelen. Bunun doğal bir sonucu olarak da dönemsel olarak bazı günler daha fazla rüzgarla, daha iyi güneşte, daha iyi elektrik üretirken diğer günler sıkıntıya girdiğimizi gördük. İlerleyen dönemde baktığınızda yenilenebilir yatırımları zaten hız kesmeden devam edecektir. Her geçen dönem buraya yeni bir aslında mekanizma geliyor. Önce büyük YK projeleriyle başladık. Sonra mini YK santralleri gelmeye başladı. İşte çatı üstü pazar ciddi anlamda büyümeye başladı. Bunun artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Önümüzde ciddi bir nükleer santral yatırımımız var. İnşallah 2 yıl içerisinde devreye girecek başlangıç olarak. Fakat total resme baktığınızda Türkiye'nin tekrardan aslında bir büyük çaplı üretim yatırım dalgasına da belki ihtiyacı olacaktır. Çünkü ülkemiz büyüyor.
Bu aslında güzel bir haber. Arz talep dengesi açısından stresli bir haber de olsa tüketimimiz gerçekten çok hızlı bir şekilde büyüyor. O yüzden buna cevap verebilecek hem yenilenebilir yatırımlarının hem de bu yenilenebilir yatırımları destekleyecek esnek kapasitelerin, bu bataryayla olur, gaz santralleri olur, sisteme dahili önemli bir gündem olacak gibi gözüküyor ilerleyen dönemde.
Röportajımızı Aksa Elektrik'le bitirelim istiyorum. Önce bir eklemek istediğiniz varsa bir şeyler, onları rica edeceğim. Yoksa da Aksa Elektrik için 2022 yılı nasıl geçecek? Öngörüleriniz, hedefleriniz nelerdir?
Evet, aslında şöyle 2022 yılı bütün bu bahsettiğimiz çerçevede baktığınızda gerçekten değişim, en azından çevremizdeki gerçekleşen dinamikler nedeniyle değişim açısından zorlu bir yıl olacak hepimiz için. Enerji sektörü için biz böyle görüyoruz. Konuşmamda bahsettiğim gerek emtia artışı, gerek trendler, çeşitli regülasyon uygulamaları bizi zaten belirli bir yöne doğru itiyor. Biz Aksa Elektrik olarak 2022'de yatırımlarımıza devam edeceğiz. Müşterimizi korumaya, müşteri segmentlerimize göre her segmentimizde ciddi büyüme kaydetmeye devam etmek istiyoruz. Önemli gündemimiz ne derseniz çevreci yeşil enerjiye ilişkin gerek güneş santrallerinde gerek verimlilik projelerinde gerçekten ses getirici projelere imza atmak istiyoruz. İnşallah buradan sizler vasıtasıyla bunları tekrar duyurma şansımız olur. Onun haricinde baktığınızda da inşallah tabii belki ilk diyeceğimizi son diyelim. Covid'in hayatımızdan çıktığı normal faaliyetlerimizi, müşterilerimize hizmetimizi de düzgün bir şekilde verebildiğimiz güzel bir sene olur diye umuyoruz.
İnşallah bizim de en büyük dileğimiz, dileklerimizin başında o geliyor. Umarız çok daha normal olarak adlandırabileceğimiz dönemlere en kısa zamanda geliriz. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sizi ağırlamaktan çok büyük memnuniyet duyduk.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Değerli Petroturk TV izleyicileri, 360 Derece Enerji programımızın bu haftaki konuğu Aksa Elektrik Genel Müdür ve Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Murat Kirazlı'ydı. Bir başka programda bir başka değerli konukla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.